Herle dişleri sökülecek. Yürü, hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilir. Yüzüne çarpmak gerek zamanenin kendini. Göster kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme delikanlım kendini. Şu kırık abiliği yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'da. Hanistanını uyandır. Bilmem neden gündelik işlerle telaşlasın. Kızım sen de Fatihler doğuracak de yaştasın. Delikanlım işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirmişim Ulu batlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak. bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilsin. Haremler döpüşlesin. Yürü aslanım petil hazırlığı başlasın. Yürü hala ne diye kendinle savaşlasın. partiyi İstanbul'u fethettiği yaştasın. Teşekkür ediyorum